Süreyya, az önce dolabımı yerleştirdim. Benim giyecek hiçbir şeyim kalmamış ha. Yani Ayvalık'ta şort tişört idare ediyorduk. Nişantaşı'nın göbeğinde ne yapacağız bakalım?
Yani benim öyle çok kılık kıyafetle işim yok biliyorsun. Dert değil bana da.
Aa, ne yapıyor?
Dur yavrum dur.
Ada, bak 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 bak.
Ay pardon Emine abla ya.
Kucağında çocuklar.
Ada nota kağıtlarını yırtmış. Bu nerede kutuya ulaştı ya?
Sen de yerleşme bitmeden çıkarmasaydın kağıdını falan Emir'cim.
Haydi ben bakayım ne oluyor?
Anneciğim niye ağlıyorsun?
Ne oldu? Tamam ya hallederiz gel. Gel çiçeklere su verelim. İpek'cim televizyon şeyi alsan ya telefonu elinden. Gel gel şu çiçeklere su verelim biz. Hoş geldin.
Oğlum ne haber?
Gel gel gel.
Bak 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 bak. Al biraz bununla oyna bakalım.
Şunlara ver işte. Gel bak ne yapıyor gel.
Koyalım.
Günaydın.
Bu şehirden ben boşuna nefret etmiyormuşum. Kavgası sandığımdan da büyükmüş benim.
Özür dilerim anne.
Niye oğlum, niye? Sen elinden gelenden de fazlasını yapıyorsun.
Anne, inat etmesen de gidip Osman'da kalsan. Yani halamın başka bir niyeti varsa, senin canını yakmak istiyorsa bırak biz mücadele edelim onunla.
Belki gerçekten tanımak istiyordur sizi. Olur ha. Kafasına taş düşmüştür.
Ya.
Ben burada olmazsam arazinin satışı iyice sürüncemede kalır. Zaten Nurgül'de kalmak daha mı kolay zannediyorsun? Hiç olmazsa burada bir işe yarıyorum.
Anne o nasıl laf? Bak bu evden de düştüğümüz çukurdan da çıkacağız. Sen yeter ki dirayetini kaybetme. O konağı senin için geri alacağım. Bunu biliyorsun değil mi?
O günü görmeden, eşe dosta onu göstermeden hiçbir yere gitmem Allah'ın izniyle.
Hı?
Sen ananı tanımıyor musun? Sen ne zamandan beri karşısındaki için değil de anan için endişeleniyorsun ha?
İşte benim annem bu.
Sen işe gitmiyor muydun?
Hayatım istediğin gömlek buydu değil mi?
Sen ütü mü yapıyorsun?
Ha.
<laughs>
Ahaha derken? Pardon beyefendi de ben senin gibi konaklarda dadılarla büyümedim hatırlarsan.
Ne bileyim ben. Seni tanıdığımda böyle ütüsüz şeyler giyiyordun ya, ondan şaşırdım.
Vallahi basacağım şimdi ütüyü de kablom yetmiyor. Hayret bir şey, sen benim ütüsüz halime aşık olmuşsun çat diye.
Ütüsüz Süreyya.
Annen Osman'a gitmek istemiyor değil mi? Vallahi annenin stratejik zekasına da güveniyorum. Yani muhakkak vardır bir planı. Ama herkes ikinci bir şansı da hak eder bak. Yani Ülfet Hala da dahil.
Ben halamın bizi tanımakla ilgili bir derdi olduğunu hiç zannetmiyorum. Annem bu durumda görmeyi biz halamın önüne altın tepside sunduk.
Ya sevgilim, annenin bazen ne kadar yersiz inatçı olduğunu da biliyoruz değil mi? Bunu tecrübeyle yaşadık biz. Yani halan da bir insan sonuçta. Bu kadar malı, mülkü, serveti ne yapsın kadın paylaşacak kimsesi olmadıktan sonra? Ayrıca hiçbir şey bilmediğimiz bir davada taraf olmak için bence çok erken. Soyun.
Fikret, yalnız ev harika bir yerdeymiş. Hala da bizimle anlaşmaya meyilli. E ne güzel işte. Hayır neyi niye bu kadar büyütüyoruz ben anlamıyorum ki. Fikret, biz ne konuştuk seninle? Hı? Neye söz verdik? Ne oldu yani şimdi? Yine mi kapadın kendini? Bu mu? Ya şu arsayı arkadaşlarına bir anlatsan. Bak nasıl bütün rüzgar değişecek. Kapımıza dizilecekler. Fikret, hadi kalk dışarı çıkalım. Hava da çok güzel. Ha?
Neyin kafası bu İpek?
Neyin kafası? Avuç içi kadar bir evde Emir de dahil 4 çocukla beraber 2 ay geçirdim Fikret. Ben de bunu aldım. Nefes almaya ihtiyacım var. Süreyya çıktı geldi gezmeye diye. Ben onu da yapmadım. Ne istiyorsun benden?
Affedersin, ben iş görüşmesine gideceğim de.
İş görüşmem mi var?
Hı hı.
Niye daha önce söylemiyorsun iş görüşmem var demiyorsun? E şahane işte. Bugün de güzel haberi biz patlatacağız.
Ben ne bileyim öyle hani kesinleşmeden sevindirmek istemedim.
Ya çabalıyoruz işte sevgilim.